Mürşid-i Kâmil kimdir hocam? Mürşid-i Kâmil, Rab mertebesinin bir tecellisidir ki insana rububiyet kabiliyetinin verildiğinin göstergesidir. Aynı özellik anne babaya da verilmiştir. Onlar da evlatlarını terbiye ederler.
Evet.
Mesela eskiden Osmanlı zamanında hatırlarsanız hala var günümüzde. Ee, ne tutarlardı? Mürebbiye tutarlardı değil mi? Mürebbiye tutar, çocuklarını böyle terbiye ederlerdi. Mürebbiye deriz. İşte mürşit de Rab mertebesinin bir tecellisi. Aynı şekilde öğretmenler de öğrencilerini terbiye ederler. Mürşid-i Kâmil e, budur. Ancak ıstılahi manada bir mürşid-i kâmil gerek dedik. Nefsin arzu ve isteklerini, e, nefsin desiselerini, Allah'a ulaşılacak yolları en iyi bilen zatlar mürşid-i kâmillerdir. Onları şöyle düşünmek lazım hocam. Onlar bir rehberdir. Hani derler ya, Allah'la kul arasına kimse girer mi? Böyle bir şey yok. Biz Allah'la kul arasına zaten kimse girmez. Ama burada mürşit bir öğretmendir deriz. Mürşit burada bir babadır.
Evet.
Mürşit burada e, bir arkadaştır. Mürşit burada bir rehberdir. Değildir ki mürşit bir e, Allah'la ara, kul arasına giren bir şeydir. Peki e, biz mürşide niye gidiyoruz? Bugün İspanya'ya, Endülüs'e gitsek, Endülüs'te tarihi mekanları gezsek, illaki bir rehberle gitsek, oraları bize güzel tarif etse, tarihi mekanlarını güzel bir şekilde bize gösterse, fena mı olur? Hızlı bir şekilde buradan uçakla direkt ineceğimiz yere o her şeyi ayarlayacak.
Evet.
Ancak tek başına yapsan bu belki çok zahmetli olacak, belki çok da güzel gezemeyeceksin.
Evet hocam.